Sevgili yükselen balıklar, Aralık ayını konuşmak için buradayız. Senenin son ayı, iki bin yirmi ikiye geçiyoruz. Yepyeni bir gündem olacak önümüzde. Bakalım Aralık ayında nasıl bir gündem sizi bekliyor? Evet, öncelikle kariyer odaklısınız. Güneş orada, Merkür orada. Çok böyle görünür olmak istiyorsunuz, çok çalışıyorsunuz. Meslek, kariyerde liderlik ediyorsunuz, ticaret, konuşma, alışveriş, belki iki işi bir arada yapıyorsunuz ve orada gerçekten yay, ateş ve değişken enerji, böyle çok ateşli, çok çalışkan, çok görünür olduğunuz ve toplumun önünde de akıllı ve becerikli ve gerçekten çalışkan göründüğünüz bir dönem. Burada güzel enerjiler aktif. dört Aralık'ta burada bir güneş tutulması var ve bu aynı zamanda bir yeni ay. Şimdi siz zaten bir buçuk senedir e, tutulmaları, yani bu yay ikizler hattını meslek, kariyer ve ev, aile, yuva konularında deneyimlediniz. Yani sistem size dedi ki e, meslek, kariyerle ev, aile, yuva arasında dengelerini ve bırakman gerekenle gitmen gereken konuları iyicene böyle önünüze pişirip pişirip koydu. E, bir buçuk senedir meslek kariyerde iyileştirme, düzenleme, belki e, orada hangi konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor, e, toplumun önündeki statünüz, görünürlüğünüz, mesleğiniz, kariyerinizle alakalı konularda çok sorgulamalar yaşadınız ve size sistem bunu yaşattı. Şimdi dört Aralık'taki güneş tutulması son artık çıkarken sizi bir çek edecek bu konularda. Diyecek ki e, ne yaptın? Yani toplumun önündeki konumun, mesleğin, kariyerin, çünkü onuncu ev tepe, yani bir insanın gelip, gelip gelebileceği bu hayattaki en tepe noktadır, zirvedir. Dolayısıyla orada ne yaptın? Orada hangi konfor alanlarını değiştirdin? Orada olmazsa olmazlarını bıraktın mı? Orada evine, ailene, köklerine, babanın evine daha çok eğildin mi, baktın mı? Çalışmaktan ziyade köklerinle ilgili ne yaptın? Ya da çalışırken toplumun önündeki imajınla alakalı neleri düzenledin? Neleri iyileştirdin? Hangi konfor alanlarını terk ettin? Gibi gibi bir sürü bir sürü sorularla, bir sürü olaylarla sizi test etti. Dolayısıyla dört Aralık'ta çıkarken size orada bir yenilik enerjisi verecek mi? Verecek. Belki toplumun önünde çalışma hayatınızla, meslek kariyerinizle alakalı yeni bir karar alacaksınız. Belki yeni bir kimlikle çıkacaksınız toplumun önüne. Bugüne kadar böyleydim ama hayır, artık bundan böyle böyle olacağım. Yani bir şeyi siz e, beyan edeceksiniz. Toplum önünde kendinizi başka türlü ya da yeni bir e, şekilde beyan edeceksiniz. on üç Aralık'ta da Mars'ın Yay'a geçişiyle toplum önündeki görüntünüz, mücadeleniz çok aktif, çok böyle Mars yayın o limitsiz, cesur, yaparız, ederiz, cesaretli enerjisi çok çok aktif olacak. Orada Kendinizi harekete geçiren, kendinizi motive eden, hani bazen böyle zor bir şeye başlarken kendimize güç veririz ya, hadi yaparsın neden? Yani kendi kendinizi motive eden bir enerji söz konusu. Ya da annenizin hayatıyla alakalı mücadele verecek konular ya da annenizin ya da sizin anneliğinizle alakalı temanız her neyse, annelik temasında bazı mücadeleler, bazı aksiyonlar, bazı zorluklar ya da sizi harekete geçirecek olaylar olabilir. Ama orada toplum önünde rekabet ve agresyon enerjisine ne olur ne olur dikkat edin. Zaten on dört, on beş, on altı Aralık'ta Mars'ın Güney Ay düğümüyle bir kavuşumu var. Şimdi Güney Ay düğümüyle kavuşan gezegenler çözülmeye, bırakılmaya ve arasına mesafe konulmaya mahkum enerjilerdir. Çünkü Güney Ay düğümü daima bizim bırakmamız gereken alanları temsil eder. Dolayısıyla bu Güney Ay düğümü ile Mars kavuşumu hepimize tüm dünyada bir enerji düşüklüğü, bir isteksizlik, bir mücadeleden kaçış, rekabetten kaçış, gönüllü veya gönülsüz olarak tezahür edecek. Yani biz bunu hepimiz hissedeceğiz ama farklı hayat alanlarında hissedeceğiz. Siz de bunu meslek kariyerde hissedeceksiniz. Orada şöyle olabilir. Meslek kariyerle alakalı savaştığınız, mücadele ettiğiniz ve bugüne kadar çok inandığınız bir şeyden vazgeçebilirsiniz. Ya da soğuyabilirsiniz. Ya da mesafe koyabilirsiniz. Ya da dersiniz ki ya ben bugüne kadar bunun için bu kadar uğraştım, çaba verdim, aksiyon aldım, kendimi motive ettim ama çok da gerekli değilmiş diyebilirsiniz. Ya da soğuyabilirsiniz. Yani böyle içinizden onun için artık mücadele etmek gelmez. Ya da annelikle alakalı, annenizin hayatıyla alakalı bir konuda böyle çok motive ediyordunuz, mücadele ediyordunuz ya da sizin anneliğinizle alakalı bir konuda. Ya dersiniz ki artık annelikle alakalı bu, bu temalarla uğraşmak istemiyorum. Bununla alakalı bir motivasyonum yok, kalmadı diyebilirsiniz. Ya da erkek kardeşiniz varsa onun hayatıyla alakalı bir konuda bir uzaklaşma olabilir. Ya da erkeklerden gelen bazı tehlikeler ve zararlar olabilir. Ama burada onuncu ev bir insanın şanı, şöhreti, statüsü, toplum önündeki konumu olduğu için sizin için burada belki önemini yitirecek bir enerji söz konusu. Bu bir eril figür olabilir, bu bir erkek kardeş olabilir, bu bir mücadele olabilir, bu bir aksiyon olabilir, motivasyon olabilir ya da annelik temasıyla alakalı bugüne kadar çok mücadele, çok rekabet ettiğiniz bir şeyin aslında hiç de gerekli olmadığını ya da canınızın artık istemediğini olabilir. Değişebilirsiniz yani. Neyse ki üç gün ama bu enerjiyi de beni de lütfen hatırlayın.
on üç Aralık'ta Merkür Oğlak'ta on birinci evinize gelecek ve çok sosyal olacaksınız. Gerçekten etrafınızda akıllı insanlar, genç insanlar, neşeli insanlar, ticaret yapan insanlar, çok kolay arkadaş bulacaksınız, çok kolay sosyalleşeceksiniz, dernekler içinde olacaksınız. Merkür Oğlak'ta çok sistemli, çok planlı çalışır, beş yıllık kalkınma planı yapar. Genç entelektüel kişiler olacak. Karamsarlığa ve çok planlı olmaya dikkat edin ama orada gelecek beklentilerinizle alakalı siz de belki bir eğitim teması, belki bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Belki eğitim cemas-, camiasının içine girebilirsiniz. Belki çok entelektüel insanlarla çevrili olabilirsiniz diye düşünüyorum. on dokuz Aralık'ta İkizler Yay hattında bir dolunay var. Artık bu bir buçuk senedir sizi kaşıyan, size gösterilen konuların bir hasat, bir sonucu gibi. Bu nerede olacak? Baba anne hattı dediğimiz dört on hattı, meslek kariyer hattı, annelik hattı, statü hattı, kariyer hattı ve toplumun önündeki e, rütbeniz, kariyeriniz ve e, şanınız, şöhretiniz. Şimdi orada iki enerji aktif, bir tanesi Betelgeuse, bir tanesi Polaris. Bunlar iki sabit yıldız. Bununla, e, bu konuyla ilgili hem YouTube kanalımda hem Instagram'da bir yayın yaptım detaylı. Arzu ederseniz bakarsınız. Şimdi iki enerji aktif orada. Bir tanesi Betelgeuse diye çok büyük şan, şöhret, korunma veren bir enerji. Fatma Ana'nın, Fatma Anamızın eli dediğimiz çok kutsal, korunan bir el. İkincisi de Polaris, kuzey yıldızımız, kutup yıldızımız ki bize yol gösterir, bize rehberlik eder. Ama aynı zamanda orada hastalık ve kıtlık enerjisi de aktif. Bakalım hangisi çalışacak? Hiçbir fikrim yok. Ama orada her ne oluyorsa bu iki enerjiden biri ya da her ikisi size meslek kariyerle alakalı bir sonuç alma ya da evlilikle alakalı ya da boşanmakla alakalı ya da annelik ya da babalıkla alakalı bir konularda bir hasat, bir sonuç, bir karar size verilir ya da siz alırsınız ya da bir bitiş. Bakalım hangisi çalışacak. Aynı gün on dokuz Aralık'ta Venüs Retrosu başlıyor Oğlak'ta ve otuz Ocak'a kadar sürecek bu retro. Biz hep söylüyoruz Venüs Retrosu'nda güzellik, estetik, her türlü sanatsal aktivite, kendi değerlerimizle, parayla alakalı konularda bir yenilik enerjisi yapmamak gerekir. Çünkü Venüs güzellik, aşk tanrıçası, değer, para ve paha tanrıçası.
gezegeni. Dolayısıyla bunun geri hareketinde pek hakkını veremiyor, görevlerini yerine getiremiyor. Dolayısıyla siz bunu sosyal çevrenizde bazı kadınlarla belki ya da sizin sosyal çevrenizde bazı sevgiyi alıp vermekle ilgili ya da oradaki konumunuz, durumunuz, kendinizi güzel hissetmemek, kendinizi değerli hissetmemekle alakalı, yeteneklerinizle alakalı konularda sorgulamalar yaşayabilirsiniz. Sıra dışı ilişkiler de yaşayabilirsiniz orada. Sıra dışı kadınlar gelebilir hayatınıza. Sıra dışı ilişkiler de gelebilir. Bir de işin içine Plüton giriyor. Plüton yeraltı tanrısı biliyorsunuz. Orada Plüton Venüs retro yaparken Plüton'la uzun bir süre kol kola yan yana yolculuk edecek ve yeraltı tanrısı Hades'le güzellik tanrıçası Afrodit'in kavuşumu tabii ki aslında çok büyük bir zenginlik verir bize. Çünkü yeraltı tanrısı madenler, zenginlik ve aşk tanrıçası aynı zamanda aşk, tutku, cazibe, karizma verebilir. Yani orada sosyal gruplarda çok karizmalı, çok, çok tutkulu, belki çok varlıklı kadınlar etrafınıza gelebilir. Ama orada Venüs retrosu olacağı için burada bunun daha içe yönelik çalışacak bir enerjisi olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla orada kendi değerinizle alakalı belki çalışacağınız güzel bir zaman dilimi olabilir. Belki sosyalleşmek var işin içinde ama belki orada idealleriniz, belki gelecekle ilgili beklentilerinizde o kadar da sosyal olmak istemeyip kendi geleceğinizle alakalı planlarınızda daha belki fırsatlar gelebilir. Belki bugüne kadar bazı konularda haberler bekliyordunuz. Onlar size gelebilir. Ama orada çok güçlü kadınlar var ve orada kendi değeriniz ve sevgiyi alıp vermekle alakalı çalışmanız gerekecek bir zaman dilimi. Yani kendi üstünüze çalışacaksınız ve belki bunu grupların içindeyken daha iyi çalışacaksınız. Mali dalgalanmalar olabilir, paraya pula dikkat etmekte fayda var ama e, çekingenlik, sosyalleşmede çekingenlik enerjisi de olacak diye düşünüyorum. E, ve yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak'a geçiyor. Sosyalleşme enerjisi orada da çok aktif olacak. Gruplarda, derneklerde sosyalleşme enerjisi ama Venüs Retrosu devam ettiği için daha çekimser, daha içe kapanık bir enerji olabilir. yirmi dokuz Aralık'ta da ayı Jüpiter balık enerjisiyle kapatıyorsunuz. Birinci evinize gelen Jüpiter size çok büyük bir iyimserlik, neşe verecek. Siz zaten bir senedir Jüpiter balığı on ikinci evinizde ağırladınız. Çok büyük bir içsel büyüme, Ruhsal zenginlik, sezgisel olarak, belki inziva olarak zenginliği, mutluluğu içeride bulma enerjisi yaşadınız. Şimdi artık Jüpiter birinci eve geçti. Siz bu içerideki zenginliği dışarıya da göstereceksiniz. Kilo alımına dikkat edin çünkü birinci eve gelen Jüpiter size iştah açabilir, kilo verebilir. Ama kendinizi çok zengin hissedeceksiniz. Kendinizi çok cömert, çok evrensel yasaları anlayan, çok çok iyi hissedeceksiniz. Fazla iyimserliğe dikkat, fazla gurura ne olur dikkat. Zaten e, senenin ilk yarısında Jüpiter balık enerjisi, ikinci yarısında Jüpiter koç enerjisi hakim olacak. Ben bunu aylık yorumlarda tek tek anlatıyor olacağım. Hiç merak etmeyin. Ama bilin ki e, Jüpiter balık çok güzel bir enerji. Ben bundan çok e, çok çok umutluyum. Burada büyük bir teslimiyet, büyük bir evrensel yasaları anlama yetisi insanlığa verilecek ve yazılı olmayan kanunları, yüce kanunların farkındalığına e, hepimizin ulaşacağını düşünüyorum. Ve siz bunu birinci evde yaşayacağınız için herkesten çok fazla hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Ama kiloya dikkat edin. E, çok bol farkındalıklı ve çok güzel, çok mutlu bir Aralık ayı dilerim.